Herkese tekrar merhabalar. Part 2 ile devam ediyoruz. Şimdi göz makyajımda kalmıştık. Cilt makyajımı bitirmiştim. Gözümün üstüne Farmasi'nin kahverengi bir kalemi var. Onu sürüyorum. Gözümün üstüne süreceğim. İçine, altına. Bu hani smoky eye göz makyajları var ya, smoky görünen. Kahverengi bir şekilde yapacağım onu. Kahverengi göz makyajı olacak ama smoky. Bunları sürdükten sonra kirpik diplerime. Çok böyle gelişi güzel sürüyorum bu arada. Yani öyle düzgün falan sürmüyorum. Şimdi böyle tok uçlu bir fırçayla bunu dağıtıyorum. Çok fazla değil tabii ki. Yani olduğu yerde dağıtıyorum. Sadece yok. Sadece üst kısmı, evet. Sadece üst kısmı dağıtıyorum. Altlara da şöyle bir geçeceğim. Yani o altı çok dağıtmamaya çalışıyorum. Çünkü benim zaten göz makyajında bir süre sonra hemen altlar akıyor. Ne olursa olsun. Altları da şöyle bir geçiyorum. Tabii ki gözüm içine fırçayı <laughs> soktum. Şimdi rimelimi süreceğim. Yine L'Oreal'in teleskopik rimeli, bildiğiniz üzere. Rimelimi de sürdükten sonra makyajım bitiyor. Dudağıma sadece çerçeve çektim bu arada. Evet, gözlerimi bitirdikten sonra makyajım bitti. Saçımı kurutacağım. Saçımı kurutup şekil vereceğim. Biraz kurutuyorum, çok fazla değil. Sonra Matsu'nun bu havyar ve argan yağını, havyarlı argan yağını öyle söyleyeyim, saçlarıma uyguluyorum. Bu yağı gerçekten çok seviyorum. Çok ciddi söylüyorum. Yani Matsu'nun zaten maskesini de kullanıyorum. Somra yaptırdığımdan beri saç maskesini. Daha önce göstermiştim sanıyorum ki. Ve bunu da kullanıyorum bu şekilde. Saçımı şekillendirmeden önce. Şimdi Hometech markasının bu saç şekillendiricisiyle, bu da elim ayağım gerçekten o kadar güzel yapıyor ki, gerçekten düzgün yaparsanız, yani benim gibi böyle yalap şalap yapmazsanız fön etkisi veriyor. Ben böyle çok sıkılıyorum bir şeyler yaparken. Hızlı sıkıldığım için sonradan uyduru veriyorum ama bu sefer düzgün yapmaya çalıştım. Son hali bu.